Ee, sen dedin ki az önce böyle ucundan e, Ahmet dedin, başka geliştirmeler de var dedin. Mart ayında abi yani biz tamam P E S geliyor abi. Zaten P E S'i bekliyordum.
Evet.
Yani o beklediğim bir şeydi. Mart ayında, Mart sonunda dedin ki e, yetiştirmeye çalışacağımız bir Battle Royale var dedin ki ben bu hafta ofise gittim oynadım.
Zaten açıklanan bir şeydi. Evet.
E, F P S olayı efsane olmuş yani.
Evet.
F P S'e inanılmaz güzel. Başka şeyler de var. Bunu buradan söylemek istemiyorum ama e, hafta sonu bunu video olarak yükleyeceğiz. E, kısa bir e, sızdırma olacak. İnşallah Yasin abi tarafından darp edilmem diyorum ve abi Mart ayında bizi ne bekliyor?
Ya Mart ayında aslına bakarsanız bizim, e, yani bizim e, geliştirme sürecimiz arkadaşlar, özellikle dikkat ederseniz hani bu e, tırnak içerisinde Zula ne oldu ya kapanıyor falan gibi e, saldırıları da en güzel cevabı aslına bakarsanız Aralık ayından beri veriyoruz. Dikkat ettiyseniz özellikle e, her hafta nereden baksanız oyuna yeni bir güncelleme, yeni bir özellik, yeni bir geliştirme geliyor. E, Zula tarihinin en yüksek, evet, nasıl?
Safranbolu, Çin şey geldi değil mi abi? Yani hemen hızlıca ben aklıma gelenleri söyleyeyim. Safranbolu Çin'e bir kere optimizasyon geldi. Mardin haritası geldi. Ö T S geldi.
Evet, evet, evet.
Eldivenler geldi. Ee, bunun haricinde birçok hata düzeltildi. Şey yapıldı.
Evet.
E, performans geliştirmesi yapıldı. Ve e, daha bu benim aklıma hemen ilk gelenleri söylüyorum. Daha bu bir kısmı. Şimdi Mart ayında daha da büyük bir kısmı gelecek sanıyorum ki.
A- Aynen öyle. Şu an bizim e, hali hazırda geliştirdiğimiz ve test aşamasında olan pek çok içeriğimiz var. Bu e, şöyle söyleyeyim, bu sürekli her hafta bir şey gelme olayı belli bir süre sonra daha devam edecek. Yani Nisan ortasına kadar sürekli geliştirmemiz olacak. Biz şu an daha önce iki bin yirmide geliştirdiğimiz içerikleri aslına bakarsanız yayına alıyoruz. Ve e, şu an mesela e, yani Zula tarihinde en yüksek e, geliştirmelerin yayına alındığı zamanları yaşıyoruz şu an. O yüzden yani bu kadar geliştirmenin olduğu, bu kadar yatırımın yapıldığı ve e, personel sayımızı geliştirici e, e, arkadaşlarımızın sayısını arttırmaya çalıştığımız bu günlerde tam tersi böyle bir saldırıya e, uğramak gerçekten çok tuhaf hem de gülünç yani. E, o yüzden de hani öyle bir şey kesinlikle yok. Zula'nı büyümeye devam ediyor. Zula yatırımlarını yapmaya devam ediyor ve oyuna biz de e, yeni özellikler, yeni e, geliştirmeler eklemeye devam ediyoruz. Şimdi bu Battle Royale bu ay sonuna doğru hedefliyoruz ama dediğim gibi bir yandan da işte sezon hazırlığı yapıyorduk. Şimdi sezon hazırlıkları pazartesi günü inşallah yayına gidecek. E, bunun e, dışında bir de e, arada bir versiyon daha çıkarmak istiyoruz. Yani Battle Royale'le sezon arasına, ki bu yaklaşık iki haftalık bir ara aslına bakarsınız. Yani önümüzdeki hafta için başka bir yama daha yapmak istiyoruz. Hedefimiz o. E, bunun içinde de yine e, eğlence modları gibi, e, işte e, herkes tek gibi, hızlı lobi herkes tek gibi çeşitli güzel özellikleri olacak. Eğlenceli olacak e, içerikler. Bunları da yayınlayacağız. Ondan sonra Battle Royale düşünüyoruz. Battle Royale'in hemen ardından yine başka güzel güzel e, paketlerimiz var yolda, test aşamasında olan. Bir yandan da bu arada geliştirdiğimiz yeni şeyler var.
Eğlence modumuz var mı abi?
Mesela işte e, bu hitbox'la ilgili yaptığımız geliştirmeler, ikili bomba ile ilgili yaptığımız geliştirmeler. Bunları da bu versiyonların içinde ya da arasında yayına atmayı hedefliyoruz. Yani bunları tutup da Mayıs'a, Nisan'ın sonuna falan ertelemeyeceğiz. Şu an geliştirmeleri yapıyoruz. Ee, ve bunları en kısa sürede e, test olarak bir sunucuda, bir oyun tipinde oyuncularla buluşturup denettireceğiz. E, gördüğünüz üzere bir yandan bir sürü alanda e, geliştirme yapıyoruz. Bir yandan bu e, sezon bitecek biliyorsunuz. Tam sezon başlıyor ama bunların belli bir süresi var. Yaklaşık işte ortalama bir ay galiba değil mi sezonlarımız? E, ondan sonra yeni sezon başlayacak. Onun hazırlıkları, onunla ilgili yine güzel güzel sürprizler.
Artık böyle şey görecek miyiz abi?
Yani e,
Çanakkale gibi böyle kültürel e, ve hani e, böyle bizim e, Türkiye'yi, Türk oyuncusunu yansıtan böyle sezonlar görecek miyiz?
Tabii ki göreceğiz Ahmet. Sonuçta biz bir Türk oyunuyuz. Yani e, yabancı bir oyun, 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 oyun oynarken onun lobisinden oyundaki karakterlerine ve oyundaki atmosfere nasıl o insanların kültürlerini, e, onların e, ortamlarını, çevrelerini yansıtıyorsa aynı şey bizim oyunumuz için de geçerli. Biz de bir Türk oyunuyuz ve ülkemizin gerçeklerini, kültürünü, alışkanlıklarını, e, her türlü e, göstereceğiz oyunumuzda. Çanakkale bunun ilk örneği olacak lobi açısından baktığımızda. E, bunun devamını e, önümüzdeki sezon içeriklerinde çok sık göreceksiniz ve e, bu bu farklılığı yaşayıp siz de Türk oyuncusu olarak diğer oyunlarda görmediğiniz bu ayrıcalığı yaşatmak istiyoruz açıkçası. E, ve inşallah bunu da başaracağımızı umuyorum, umuyorum abi.